Her şeyin başladığı yere, Orta Asya'nın engin bozkırlarına uzanan bir yolculuğa çıkalım. Burası, atların rüzgarla yarıştığı, kartalların gökyüzünde süzüldüğü ve bir milletin kaderinin yazıldığı topraklardı. Uçsuz bucaksız otlaklarda koşturan at sürüleri, göçebe ruhun simgesi olan otağlar ve çetin doğa koşullarına meydan okuyan insanların geleneksel yaşamı, Türklerin özünü oluşturuyordu. Bu coğrafya onlara sadece hayatta kalmayı değil, aynı zamanda savaşmayı, kenetlenmeyi ve daima ileriye bakmayı öğretti. Ancak her hikayenin bir dönüm noktası vardır ve Türklerin hikayesindeki o dönüm noktası, ufukta beliren yeni bir vatan umuduyla yaklaşıyordu. Anayurt artık dar gelmeye başlamıştı. Zamanla Orta Asya'nın bereketli toprakları kuraklığın pençesine düştü. Hayvan sürüleri için otlaklar yetersiz kalıyor, yaşam kaynakları tükeniyordu. Bu doğal zorluklara bir de bitmek bilmeyen iç çekişmeler ve dışarıdan gelen siyasi baskılar eklenince Türk boyları için kader anı gelip çatmıştı. Gözler güneşin battığı yere, batıya çevrildi. Binlerce insan geride bıraktıkları anılarını ve yurtlarını kalplerine gömerek belirsiz bir geleceğe doğru yola çıktı. Bu, tarihin gördüğü en büyük göç dalgalarından biriydi. Sarp dağları, azgın nehirleri ve çorak çölleri aşarak ilerleyen bu kafileler sadece yeni bir yurt değil, aynı zamanda nesiller boyu sürecek bir destanın da temellerini atıyorlardı. Asırlar süren bu meşakkatli yolculuğun ardından Türklerin öncü kolları nihayet Anadolu'nun bereketli topraklarının sınırlarına ulaştı. Selçuklu Devleti'nin cesur akıncıları keşif yapmak ve Bizans İmparatorluğu'nun gücünü ölçmek amacıyla bu topraklara ilk adımlarını attılar. Sınır boylarında yaşanan küçük çaplı çatışmalar aslında çok daha büyük bir fırtınanın habercisiydi. Her bir akın Anadolu'nun kapılarını aralayan bir anahtar görevi görüyordu. Bizans garnizonları bu akınları durdurmaya çalışsa da Bozkır'ın savaşçı ruhuyla yoğrulmuş Türk atlılarının hızına ve taktiklerine karşı koymakta zorlanıyordu. Artık Anadolu, Türkler için sadece uğruna savaşılan bir toprak değil, aynı zamanda vatan kılınacak bir coğrafya haline geliyordu. Tarih yirmi altı Ağustos bin yetmiş biri gösterdiğinde Anadolu'nun kaderini sonsuza dek değiştirecek o büyük an gelip çatmıştı. Muş'un Malazgirt Ovası'nda iki devasa ordu karşı karşıya geldi. Bir yanda Sultan Alparslan komutasındaki sayıca az ama inanç ve cesaretle dolu Selçuklu ordusu. Diğer yanda ise İmparator Romen Diyojen liderliğindeki teçhizat ve sayı bakımından üstün Bizans ordusu. Savaş boruları çaldığında ova adeta bir mahşer yerine döndü. Sultan Alparslan, Turan taktiği olarak bilinen dahiyane bir savaş planı uyguladı. Selçuklu kuvvetleri sahte bir geri çekilmeyle Bizans ordusunu merkezden ayırıp pusuya düşürdü. Gün batarken zafer naraları gökyüzünü inletiyordu. Bu zafer sadece bir meydan muharebesinin kazanılması değil, Anadolu'nun kapılarının Türklere sonsuza dek açılması demekti.
Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu artık yeni sahiplerini kucaklamaya hazırdı. Türk boyları dalga dalga bu topraklara akın ederek yerleşmeye başladı. Bir zamanlar yabancı olan bu coğrafya kısa sürede Türk obaları, camileri, medreseleri ve kervansarayları ile donatıldı. Anadolu'nun demografik ve kültürel yapısı kökünden değişiyor, yeni bir medeniyet filizleniyordu. Orta Asya'da başlayan o uzun ve zorlu yolculuk Anadolu'da son bulmuştu. Kurulan yeni şehirler, inşa edilen yapılar ve yoğrulan yeni kültür burayı ebedi bir Türk yurdu haline getirdi. Böylece bir milletin göçle başlayan hikayesi bir vatanın doğuşuyla taçlanmış oldu. Bu sadece bir toprağın fethi değil, aynı zamanda bir ruhun o toprağa kök salmasının destanıydı.